Doktor Mac Wheelie. Doktor Mac Wheelie bugün kocaman bir kamyon kullanıyor. Tentenin altında bir sürpriz mi var? Çok ilginç. Doktor Mac Wheelie onu bize birazdan gösterecek. Bu onun yeni projesi. Yeni, süper hızlı bir araba. Doktor Mac Wheelie, onu bize artık göster. Lütfen. Tada! Bu dünyanın en hızlı arabası. Vay, bu bir uçağa benziyor. Ama bu bir uçaktan bile daha hızlı. Çünkü iki tane büyük jet motoru var. Bakın. Normal arabalar hızlı giderler. Yolcu uçakları arabalardan çok daha hızlıdırlar. Ama Doktor Mac Wheelie'nin süper arabası en hızlısı. Uçaktan bile daha hızlıdır. İlk önce roket yakıta ihtiyacımız var. Ve işte yakıt kamyonu da geliyor. Hortumu arabanın yakıt deposuna takalım. Aynen böyle. Yakıt hortumun içinden geçiyor.
Süper hızlı arabamızın çok yakıta ihtiyacı var. Tamamdır. Onu test edelim. Arabada yerimizi alalım. Ve motoru çalıştıralım. Vay, ne kadar da hızlı gidiyor. Neredeyse havalanacak. Doktor Mac Wheelie inanılmaz bir hızla çölde gidiyor. Harika bir iş çıkarmış. Bakalım bir sonraki bölümde bizi nasıl bir sürpriz bekliyor olacak. Mutlu Çocuk T V'ye abone olup diğer videolarımızı da izlemelisin. Görüşürüz.